Bu doğru mu? İnsanın ruhu öldükten sonra tekrar bir başka.
Razı mısınız?
Affedersiniz ama çok gazeteler falan söylüyordu, onun için sordum.
Efendim, o işte onların ruhları kendilerinden çıkıp eşekliğe dönmüş. Öyle saçma sapan yok. Herkes, efendim, her biri bir saçma sapan itikad üzerine olmuş. Hak olan itikadı bırakmış. İnsan bir defa ölür, bir defa dirilir. Ruh bu dünyada vücuttan ayrıldıktan sonra berzah aleminde durur. Kıyamet koptuğu vakitte berzahtan mahşer yerine gelir. Başka yok. Gidip gelme, gidip gelme, gidip gelme. Şey yoludur bu.
Şeyh Baba, tam ruhun tarifi nedir?
Tarifini bilseler sırrı eline geçer insanoğlunun. O sırdır. Allah topraktan vücudu halk etti. Kalk dedi. Kalk dediği anda kalktı. Emirdir o. Cansızı canlandıran Allah'ın emridir. O sırdır.
Ruh da o anda geliyor tabii.
Ruh o emirdir. Şimdi bunun tarifi var mı elektriğin?
Peki nedir?
Nedir elektrik? Buradaki elektrik nedir?
Nedir?
Şey, onu söylemiyorsunuz.
Evet, hiç söylemiyorsunuz.
Efendim?
Söylemiyorsunuz. Hep bırakıyorsunuz.
Söyleyip sorduk, kapı şey yapıyorsun.
O da bir emirdir. Allah'ın emrinden bir emirdir. İnsandaki taalluku başka türlüdür. Buradaki iş yine başkadır. Elektrik nedir? Kimse bilmez. İşte onun eserini görür, kendisini göremez, kendisini bilemez. Ruh vücudun içerisindedir. Binaenaleyh biz yürüyüp gidip geliyoruz. Ruh bıraktığı vakitte vücudu bıraktığını göremiyoruz. Lakin cansız halde kalıyoruz. Demek ki bir şey vardı, ayakta tutuyor. O şey kaybolduktan sonra vücut cemadattır. Bir şeye yaramıyor. Ya o sır. Orada onu kapattığınız vakitte bu ölüyor.
Doğru. Doğru.
Buna tarif olmadığı gibi kim ruhtan sorarsa ruhun tarifi Allah'ın emridir. Bu Allah'ın emri olduğu gibi. Değil mi doktor bey? Düşünmekle bulunmaz o. İnsan düşüncesiyle hallolunacak mesele değil. Binlerce seneden beri her millet, her ümmet peygamberine ruhtan sordu. Efendimiz'e de gelip Efendimiz'den de ruhu sordular.
Öyle mi?
Tabii ruh nedir dediler Efendimiz'e. Yahudiler gelip sual ettiler.
Musa peygambere sorulduğu gibi ki onların kitaplarında bildirilmişti. Ruhtan sual ettikleri vakit bir cevap verirse peygamber değildir. Çünkü ruhun tarifini kimseye vermedi Cenab-ı Allah. Efendimiz'e yeselûneke anir ruh, senden ruhun mahiyeti hakkında soruyorlar. Ne gibi şeydir ruh? Kuli ruhu min emri Rabbi. Onlara de ki yalnız Rabbimin emridir. Başka bir şey yok. Şimdi ben bundan gelip de okyanusu, ummanı bunun içine dök dediğimde aklım var mı? Bu umman, bu bir fincan, bir okyanusu sığar mı? Sığamaz. Onun için bırak dedi onlara o cevabı ver. O vakit Yahudiler bildi ki hak peygamber. Çalışmış olsaydı ruh şudur, budur dedi mi demek ki hiçbir şey yok, bir haberi yok. Maneviyattan haberi yok diyeceklerdi. Peygamberlik yok onda. Onun için ilk sordukları sualdi o. Efendimiz'den ruh hakkında sordular. Akan nedir? Elektrik akımı diyor. Maddi bir şey mi, manevi bir şey mi? Manevi bir şey olsa telin içerisinde nasıl hapsolur? Isici böyle kapattığımız vakit nasıl durur? Akıp geçmesi lazım. Lakin hapsedebiliyoruz, açabiliyoruz. Göremiyoruz. Eserini görüyoruz, hakikatinden, mahiyetinden haberimiz yok. Elektrik akımı diyor. Akan nedir? Su mu? Hava mı? Elektron mu? Otelden bir şey geçiyor. Nedir geçen? Maddi mi, manevi mi? Neye eritmiyor? Naklediyor bir şeyi ama üstünden naklettiği şey nedir? Onu kimse bilmiyor. Biliyor musun Cemalüddin? Almansın sen. Almanların aklı bizimkinden daha işlek. Teknolojinin içerisinde. Bilen varsa haber ver bana bakayım. Öyle değil mi Esat Bey? Geliyor bir şey bak orada bitiyor. Bitip duruyor orada. Nereye dönüyor o? O gelen kudret burada ne oluyor?
Burada ışık oluyor. Orada muharrik oluyor. Orada soğutucu oluyor. Orada ısıtıcı oluyor. Orada işitici oluyor. Orada görücü oluyor. Orada verici, orada alıcı oluyor.